Hepinize selam arkadaşlar, ben FERKAN, videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki son birkaç yıldan beri bir sürü yapay zeka çıktı. Lakin şu an hepsi ücretli ve bu ücret gerçekten de çok fazla. Peki ya ben size bu görmüş olduğunuz yapay zekaları tek bir uygulama ile nasıl ücretsiz bir şekilde kullanabileceğinizi söylesem bana inanır mıydınız? Hadi o zaman şimdi uygulamamıza geçelim. Haydi bakalım. Evet, şu anda uygulamamızın ana menüsündeyiz. Uygulamamızın ismi arkadaşlar gördüğünüz üzere Hugging Face. Bu uygulama aslında hem sizin kendi başınıza bir yapay zeka modeli oluşturabileceğiniz hem de başkalarına oluşturduğu yapay zeka modellerini ücretsiz bir şekilde ve gerçekten bir sürü yapay zeka modeli var içinde. Yani şu anda piyasada olan çoğu yapay zeka uygulaması neredeyse yarışacak olan yapay zekalar içinde bulunuyor arkadaşlar. Hadi o zaman ben sizi daha fazla bekletmeden uygulamamızı tanıyalım yavaş yavaş, hadi bakalım. Öncelikle size buradaki segmentlerden bir iki tanesini göstereceğim. Bakalım ne işe yarıyor, siz de öğrenin. Ben de biraz kurcalayayım bunları. Öncelikle arkadaşlar models kısmından başlayalım. Bu kısım arkadaşlar sizin kendi başınıza yapay zeka yapabileceğiniz bir alan. Ne bileyim, görsel oluşturma olur, prompt oluşturma yapay zekası olur gibi gibi bir sürü yapay zeka oluşturabileceğiniz bir alan bu arkadaşlar. Eğer aranızda bu tarz şeylerle ilgilenen arkadaşlar varsa bu kısmı kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten sizi çok geliştirebilecek bir alan. Bu arada şöyle bir şey de var. Bu uygulamayı aynı şekilde telefonda da kullanabiliyorsunuz. Eğer elinizde bilgisayarınız yoksa telefonla da çok rahat bir şekilde bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Böyle küçük bir ince detay geçeyim. Hadi o zaman şimdi devam edelim. Şimdi asıl mevzumuz olan ücretsiz yapay zeka kısımlarına geçiyoruz. Şimdi öncelikle buradan bir çıkalım ve ana menüye tekrardan bir gelelim. Burada Space adlı bir menü var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere gerçekten de 1001 çeşit yapay zeka modelleri var arkadaşlar. Ve burada toplam olarak 10.364 adet yapay zeka var arkadaşlar. Ve yani size şöyle diyeyim. Her gün buraya bir tane daha yapay zeka ekleniyor. Yapay zeka uygulaması ekleniyor. Birbirinden farklı, birbirinden eğlenceli. Yani sırf eğlence için de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Şu anda biliyorsunuz yapay zeka görsel oluşturma ücretli bir şekilde. Lakin bu sitede görsel oluşturma üzerine yapılmış bir sürü uygulama var. Yani burada görmüş olduğunuz üzere 10.000 tane uygulamanın neredeyse yani 300-400 tanesi, en az diyorum bu arada, 300-400 tanesi o görsel oluşturmayla ilgili arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi burada bir sürü şey bulabilirsiniz. Hatta sizlerle şimdi birkaç tanesini deneyebiliriz. Hadi o zaman şimdi denemelere geçelim. Şimdi burada sağ üst kısımda şöyle bir yer var. Burada trend olanlar ya da en çok like alanlar ya da en son yüklenenler, en son yapılanlar gibi bazı filtreler var. Ben en çok like almışa tıklayacağım. Burada benim birkaç tane baktığım şeyler vardı. Biraz araştırdım. Öncelikle buraya bir tıklayalım. Benim bu arada burada kullanmış olduğum bazı yapay zekalar vardı ve arada girip bakıyordum yani. Eğlence oluyordu. Öncelikle şuradan bir başlayalım. Stable Diffusion 2.1 gibi bir şey yazıyor burada. Buna tıklayalım bakalım Yani bu yapay zekamızın olayı, ilk göstereceğim uygulamanın olayı görsel oluşturma. Ben şimdi bir tane prompt yazdım. Yani sahilde gün batımı tarzında bir şey yazdım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Tabii biraz uzun oldu. Ben biraz bütün İngilizcemle maksimum bunu yapabildim. Şimdi bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Bu arada gerçekten de çok hızlı bir şekilde sonuç alabiliyorsunuz arkadaşlar bu yapay zeka modelinde. Hepsinde öyle, çoğu uygulamada böyle çok hızlı bir şekilde sonuç alabiliyorsunuz. Bu şekilde bana 4 adet görseller oluşturdu arkadaşlar. Bu arada ben kötü bir prompt yazdığım için böyle aşırı ayrıntılı bir şey gelmedi. Eğer siz yani iyi bir şekilde prompt yazmayı biliyorsanız güzel sonuçlar elde edebileceksiniz. Ben yazmayı bilmediğim için biraz sallama usulü bir prompt yazdığım için bu tarz görseller oluşturdu. Tabii gene de fena değil. Benim şahsen hoşuma gitti yani. Ben bu kadar bile olacağını bilmiyordum çünkü ücretsiz arkadaşlar. Yani ücretsizden ne kadar bir hizmet bekleyebilirsiniz ki? Yani ücretsiz bir uygulama olmasına rağmen, benim kötü bir prompt yazmama rağmen gayet güzel bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde siz de görüyorsunuz ve 4 adet oluşturuyor. 4 adet oluşturması da çok iyi. Yani ben istediğim kadar buradan 1000 tane bile fotoğraf elde edebilirim arkadaşlar. Çünkü tamamen ücretsiz. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz ve bunun gibi bir sürü görsel oluşturma uygulaması var arkadaşlar. Yani hepsi ücretsiz. Ve sırf görsel oluşturma değil, bir sürü şey var. Yani istediğiniz hepsini kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Hatta kendi yapay zekanızı bile oluşturabilirsiniz. Gerçekten de yani sınırı olmayan bir web sitesi arkadaşlar. Hepinizin bu siteyi kullanmasını tavsiye ediyorum. Evet, az önceki yapay zeka uygulamasından çıktık. Diğerlerinde bir isimlerine bakalım. O kadar ayrıntılı girmeyeceğim. Sizin kendiniz kurcalamanızı istiyorum. Çünkü burada o kadar çok şey var ki yani ya otursanız bir gün boyunca tamamen yine de buradaki yapay zekaları bitiremezsiniz arkadaşlar. Bu yüzden yani doya doya gidip bunu inceleyebilirsiniz. Ben birkaç tanesi ismine bakmak istiyorum. Hatta buraya ücretsiz bir şekilde OpenGPT 4, yani <laughs> ChatGPT 4'ün ücretsiz versiyonunu yapmaya bile çalışmışlar. Hatta buraya müzik yapay zekası olsun, yine görsel oluşturma ile ilgili yapay zekalar olsun. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Hatta burada sol üstten istediğiniz yapay zekayı aratabilirsiniz. Gerçekten de sınırı olmayan bir yapay zeka, bunu hepinize tavsiye ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım size vermiş olduğum bu bilgiyi beğenmişsinizdir. Tamamen ücretsiz, istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Haydi bakalım.